Konya'da yaşayan bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu ve iki çocuk annesi Çiğdem Eskidemirci, on yedi Mayıs günü çarşıya gidiyorum diyerek evden ayrıldı. Geri dönmeyen Eskidemirci'ye ulaşamayan yakınları polise kayıp başvurusunda bulundu. Bir müddet haber alınamayan Çiğdem Eskidemirci'nin daha sonra cinayete kurban gitmiş olabileceği ihtimali üzerine dosyayı Cinayet Büro Amirliği ekipleri devraldı. Ekipler, Eskidemirci'nin son görüldüğü bölgelerden geriye dönük güvenlik kamerası kayıtlarını incelemeye aldı. Çiğdem Eskidemirci'nin en son Afganistan uyruklu dört kişiyle birlikte görüldüğü tespit edildi. Polis, kaçırılmış ya da öldürülmüş olabileceği şüphesiyle G S, B H, A J ve J T'yi gözaltına aldı. Şüphelileri sorguya alan ekipler, Eskidemirci'nin bıçaklanarak öldürülüp Karatay ilçesi Nakipoğlu Mahallesi Hacı Hasanbaşı Caddesi'nde müstakil bir evin bahçesine gömüldüğü saptandı. Bahçede yapılan kazıda Çiğdem Eskidemirci'nin cesedi bulundu. Eskidemirci'nin cenazesi otopsi için Konya Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Otopsi işlemleri tamamlanan Eskidemirci on iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde toprağa verildi. Bu arada Cinayet Büro Amirliği'nde sorgulanan şüphelilerden G S'nin Eskidemirci'yi kendisinin öldürdüğünü itiraf ettiği, diğer şüphelilerin ise öldürme olayına karışmadıklarını söyledikleri öğrenildi. G S'nin ifadesinde Çiğdem Eskidemirci ile para karşılığı cinsel ilişkiye girmek istediğini, ücret nedeniyle anlaşmazlık yaşandığını, çıkan kavgada bıçaklayarak öldürdüğünü öne sürdü. Diğer şüpheliler ise öldürme olayına karışmadıklarını iddia etti. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Konuyla ilgili Konya Valiliğinden ise olaya ilişkin yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Konya ilimiz Gödene Polis Merkezi Amirliği'ne müracaatta bulunan Rika isimli şahıs, otuz beş yaşındaki Ç Y adlı kızının on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde çarşıya gidiyorum diyerek evinden ayrıldığını ancak geri gelmediğini ve kızına ulaşamadıklarını beyan etmiştir. Kayıp şahıstan uzun süredir haber alınamaması, yaşadığına dair herhangi bir bilginin olmaması üzerine dosya Cinayet Büro Amirliği tarafından devralınmıştır.
Yapılan çalışmalarda Ç E'nin on bir ayrı suç kaydının olduğu ve uyuşturucu kullandığı tespit edilmiştir. İki ay süren teknik ve istihbari çalışmalar neticesinde şüpheli şahısların kimlikleri tespit edilmiş ve on Eylül iki bin yirmi dört Salı günü Karapınar, Sarayönü ve Konya merkezde yapılan operasyonla yabancı uyruklu G S, B H, A J ve J T isimli şahıslar yakalanarak gözaltına alınmışlardır. Yapılan sorguda G S adlı şahıs kayıp Ç E'yi öldürdüğünü itiraf etmiştir. Diğer üç şüphelinin ise öldürme olayına iştirak etmediklerini beyan etmişlerdir. Şahısların gösterdikleri yerde yapılan kazıda maktule ait ceset bulunmuştur. Şahısların işlemleri mevcutlu olarak devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yargılanmasına devam edilen dört tutuklu çıkarılacakları ilk mahkeme gününü bekliyorlar. İşlenen cinayetin davası ve yeni gelişmeleri ikinci bir video ile yine sizlere aktaracağız. Videolarımızın devamı ve bizlere desteğiniz paylaşımlarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.